Rüyada piyango görmek. Rüyada piyango kazanmak sevince, kaybetmek ise üzüntüye işarettir. Her çeşit müşterek bahis boş kuruntulara ve üzüntüye delalet eder. Rüyada piyango bileti almak, elindeki parayı kısa bir zamanda tüketip sarf etmenize işarettir. Rüyada piyango görmek, karşınıza güzel ve sizi şaşırtacak olaylar çıkacağına delalet eder. Birinden duyduğunuz bir haber nedeniyle çok şaşıracağınıza ifade eder. Şaşkınlıkla birlikte heyecanlanıp haber ile ilgisi olan kişiyi arayıp tebrik edeceğinizi de işaret eder. Bazı yorumculara göre rüyada piyango görülmesi gerçek hayatta da başınıza talih kuşu konacağını gösterir. Rüyada piyango çıkması, yani size piyango çıkması, emek vermeden elinize para geçeceğini alamet eder. Uzak bir akrabanızdan miras kalacağını işaret edebilir. Çalışmadan toplu para elde edeceğinizi ifade eder. Bu parayı tanıdık ve eş dost için harcayacağınızı da rivayet eder. Rüyada milli piyango görmek, kişiye hayır getirecek bir rüya olarak tabir edilir. Gerçekleşmesi ihtimali olan hayallerinizi sonunda gerçekleştireceğinizi ifade eder. Geçmişinizde yaşadığınız olumsuzlukları bir sınav olarak görüp hayata daha pozitif bakmaya başlayacağınıza işaret eder. Rüyada piyangonun değil de milli piyangonun size çıkması, fiziksel açıdan sağlığınıza gereken özeni göstereceğinizi işaret eder. Doktor kontrollerini aksatmayacağınızı ve spora başlayacağınızı da ifade eder. Ayrıca ruh sağlığınızı bozan kötü niyetli insanlardan da uzak duracağınızı gösterir. Rüyada milli piyango ikramiyesi kazanmak, şansınızın dönmesi nedeniyle daha önceden hiç tahmin bile edemeyeceğiniz bir hayat yaşayacağınızı gösterir. Ömrünüzün sonuna kadar konforlu ve rahat bir şekilde yaşayacağınızı işaret eder. Rüyada piyango bileti almak, eski yaşadıklarınızı maziye gömeceğinizi işaret eder. Geçmişte yaşadıklarınızı göz ardı edip yeni başlangıçlar yapacağınıza delalet eder. Gelecek hakkında pozitif düşünüp her şeye yeni baştan başlayacağınızı ifade eder.
Rüyada milli piyangodan para çıkması, size uzun zamandır borcunu ödemeyen birinin bir anda bütün borçlarını kapatacağına delalet eder. Sizden borç alan bir yakınınızın eline toplu bir para geçmesi nedeniyle borçlarını sileceğini ifade eder. Ya da sizin borcunuz varsa bir şekilde bunun bir anda silineceğini gösterir. Daha fazla rüya yorumları için sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.